Bodrum'da Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla öğretmenlerinin bestelediği marşı öğrenciler ve öğretmenler birlikte seslendirdi. Türk'üm ne mutlu, tarihim şan dolu, yarınım aydınlık, bu yol Atatürk yolu sözleriyle dikkat çeken marş için çekilen klipte yüz öğrenci beraber bayrak açarak yüz sayısının koreografisini yaptı, o anlar drone'la görüntülendi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamaları kapsamında Kerem Aydınlar Ortaokulu müzik öğretmeni Hüseyin Turgay Kutluğ tarafından yüzüncü Yıl Marşı bestelendi. Söz ve müziği Kutluğ'a ait olan marşta on dokuz öğretmen ve yirmi üç öğrenci klip çekerek marşı seslendirdi. Atatürk'ün Gençliğe Hitabe'sinin bir bölümünün okunmasıyla başlayan klipte Atatürk'ten kesitler yer aldı. Klip içerisinde yüz öğrenci Türk bayrağı açtı ve yüz sayısı koreografisi yaptı. O anlar drone'la havadan görüntülendi. Marşta, çizdiğin yol hep aydınlık. Sen varsın çünkü yolun başında. Çalıştık hep durmadan, gece gündüz yorulmadan. Şimdi artık dünyada benim yıldız gibi parlaya. Türk'üm ne mutlu, tarihim şan dolu, yarınım aydınlık, bu yol Atatürk yolu sözleri büyük beğeni topladı.